Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar. Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Yani şimdi selamımızı verdikten sonra hemen konuya girelim. İki tane şirket var, iki tane hisse senedi var, iki tane hisse senedi, on bir tane de iş kolları var bu iki tane şirketin. Şimdi bu iki şirketle alakalı kendi duygu düşüncelerimizi paylaşacağız. Geçmişe döneceğiz, geleceğe döneceğiz. Gelecekte ne gibi bir tür e, iskonto oranı var, var mı yok mu? Bunlarla ilgili e, kendi duygu düşüncelerimizi paylaşacağız. Programımıza bakacağız. Programımız bize ne sunuyor, ne söylüyor? Diyor ki iskonto oranı var mı? Varsa yüzde kaçtır? Ne kadar bir prim sağlıyor bir yıllık süre zarfı içerisinde? Bunlara genel itibariyle teker teker hepsine değineceğiz. O yüzden bu videoyu baştan sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Ee, ama içindeki bilgiler kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al-sat tut tavsiyesi değildir. Üzülebilirsiniz. Şimdi e, buradaki deseni birçok kişi hatırlar. Birçok kişi hatırlar. Hatta şöyle biraz geçmişe dönük baktığımızda bakın bir ay önce borsa düşerken para girişi bu iki hisselerde olduğunu söyledik ve kapak fotoğrafını da e, G S D Holding'in kapak fotoğrafını koydum. Keza o zaman e, hisse şuradaki seviyelerdeydi. Yani üç on sekiz seviyelerindeydi. üç on sekiz seviyesinden burada güzel bir tepki yükselişi yaptı ve yaklaşık yüzde otuz oranda bir marj sağladı. Şimdi bu yüzde otuz az mıdır uz mudur? Bununla ilgili genel itibariyle hem tekniksel olarak hem temel bazda bakacağız şirkete ve şirkete bir değer biçeceğiz. Kendi öngörülerimizi programımızın da bize söylemiş olduğu bir değer biçeceğiz. Bir de ikinci bir şirketimiz var. O ikinci şirkete de bunu e, bitirdikten sonra ikinci şirketimize daha geçeceğiz. Şimdi öncelikle bir geçmişe dönelim. Neden bu şirketi beğeniyorum ve uzun zamandır neden hala takibimdedir? Onunla ilgili biliyorsunuz ki portföyümü arada sırada paylaşıyorum ve e, burada da G S D Holding'in de e, hala portföyümde olan iki doksan dokuz seviyesinde alımımı yapmış ve hala bekliyorum. Çünkü uzun vadede bana ciddi anlamda para kazandırabilecek bir şirket olarak karşımıza çıkıyor. Ve bu son günlerde de e, daha doğrusu dün hem bedelsizi açıklandı hem de temettü kararı geldi. Bu da tabii ki olumludur. Şimdi bazıları yorumlarda okudum da hocam ya diyor e, zaten dünya kadar lotu var, bedelsize giderken yine bir ton e, hissesi olacak, ağırlaşacak, hantallaşacak. Yani zaten etiketine girerseniz birçok yorum bu şekildedir. Bu tarz şeylere inanmayın değerli dostlar. Bu tarz saçma sapan şeylere inanmayın. Senin düşüneceğin tek bir şey var. Şirket büyüyor mu? Şirket kar ediyor mu? Şirket yatırımcısına para kazandırıyor mu? Bunlar bizim için önemli rasyolardır. Bu şirket büyüyorsa, karını katlıyorsa, sürdürülebilir bir karlılık varsa e, diğerleri seni çok fazla alakadar etmemesi gerekiyor. Şimdi e, Burada üç ay önce paylaşmışız. Hem katılda paylaşmışız. iki doksan seviyesinde, üç T L seviyesinde tekrar paylaşmışız. Ondan sonra burada tekrar paylaşmışız iki hafta önce. Sonra tekrar paylaşmışız. E, genel itibariyle hala e, iyi şirketleri ben her zaman severim. Bir iyi şirket iskontosunun yani ederinin altındaysa ben gerekirse üç ay paylaşırım, gerekirse beş ay paylaşırım. Bu arada katıldaki işleyiş de bu şekilde değerli dostlar. Ben ederinin altında e, olduğunu gördüğüm şirketleri paylaşırım. Bunlar kısa vadeli şirketler değildir. Bunlar dört ay sonra, beş ay sonra, altı ay sonra gerçek ederine doğru yolculukla başlıyor. O yüzden sabırsız insanlar kalkıp da bana gelmesinler. O yüzden e, hocam e, katılın işleyişi nasıldır, ben girdim de nasıl olsun, hisse bekliyor ya adam. Bu tarz şeylere bana sormayın değerli dostlar. Yani biz orada hisse mise vermiyoruz. Ben ederinin altında görmüş olduğum şirketi paylaşırım abicim. O gereken bütün açıklamaları video şeklinde veya e, bu şekilde mesela paylaşırım. Bakın burada güncel demişim. Bundan daha öncesinde de paylaşmışız. Genel itibariyle duygu ve düşüncelerimizi paylaşırız ve bundan üç ay sonra, beş ay sonra gerçek ederine yolculuk başlama sinyalini verirler. Ee, o yüzden uzun vadedeki şirketleri ben her zaman severim. Biraz sonra ikinci şirket hakkında da kendi duygu düşüncelerimizi paylaşacağız. Şimdi G S D Denizciliğe geldiğimizde de G S D Holding'e baktığımızda değerli dostlar, yani burada sadece denizcilikle uğraşmadığını, hem holding hem finans hem denizcilik hem enerji hem eğitim alanında e, iş yaptıklarını görebiliyoruz. Yani sadece denizcilik deyip geçmemek gerekiyor. O yüzden bu tarz şirketlere eğer ki bir şirkete yatırım yapmadan önce mutlaka ama mutlaka internet sitesini ziyaret edin. Faaliyet raporlarını okuyun. Bilançolarını göz gezdirin. Yani genel itibariyle şöyle bir baktığımızda size çok ufak bir tüyo vereyim. Şimdi değerli dostlar, e, ödenmiş sermayesi net karından daha düşük ise, tamam mı? Yani net dönem karı e, sermayesinin çok çok üstünde olan şirketler, tabii bu sürdürülebilir olması gerekiyor. Tek seferlik bir kar açıklar ise ciddi anlamda sıkıntılar yaşayabilme durumunuz olabilir. Bunlar fake hareketlerdir. Bu tarz şeylere dikkat etmeniz gerekiyor. Ama genel itibariyle bir e, tüyo olsun sizler için. Yani net dönem karı e, sermayesinden çok fazla olan şirketlere mutlaka ama mutlaka radarınıza alın. Çünkü belli bir zamandan sonra o kadar tahta sığlaşacak ki birileri mutlaka o şirketi alıp götürmesi gerekiyor ki e, normal ederine gelebilsinler diye. E, bu tarz şirketlerde de genel itibariyle ne oluyor? E, bedelsiz sermaye açıklanması yapması gerekiyor. Çünkü baktığımızda sermayesi küçük alıyor. Yapmış olduğu kara göre baktığımızda sermayesi çok küçük alıyor. O yüzden bu tarz şirketler bizler için çok önemlidir. İkinci bir tüyomuz neydi? Bir önceki videoda dün sizlere aktarmıştım. Öz kaynak karlılığı bizim için çok önemlidir. Öz kaynak karlılığına mutlaka ama mutlaka bakın değerli dostlar. Şimdi burada iki bin yirmiden itibaren süreklilik bir şekilde öz kaynak karlılığı artmış ve bu son çeyrekte de e, yaklaşık yüzde otuza çıkarmış. Tabii ki bunlar az bir rakamlardır ama bu şirketin geçmişine baktığımızda ortalaması zaten on birlerdeymiş ve on bir ile üç seviyesi arasında gidip geldiğini görebiliyoruz. Ve artık şirket bize ne anlatmaya çalışıyor aslında bu öz kaynak kararıyla? Artık diyor ki ben para kazanabiliyorum, ben yatırımcımı mutlu edebilecek seviyeye gelmişim. Ben artık finansal olarak sıkıntı çekmiyorum diyor. O yüzden bu tarz şirketlere dikkat etmek gerekiyor. Ve tekrardan bir önceki videoda söylemiştik ki öz kaynak karlılığını piyasa değeri bölü defter değeriyle ilişkilendirmesini yapmanız gerekiyor. E buraya baktığımızda efendim F K'sıdır, e, piyasa değeri bölü defter değeridir. E, gayet makul seviyelerde olarak karşımıza çıkıyor. Denizcilik anlamda zaten tek bir hissedir. Bunu holdinglere bağladığımızda holdinglerde de idare eder. E, genel itibariyle hala ucuz olduğunu görmüş olduğumuz şirketlerden bir tanesi. Biraz sonra ederiyle ilgili düşüncelerimizi söyleyeceğiz. Bilanço ile ilgili hiçbir şey söylememe gerek yok. Neden diyecek olursanız G S D H O Yakup yazar iseniz G S D Holding ile ilgili neler söylemişim hepsini size teker teker size karşınıza çıkacak. Neden bu şirketlere inandık, neden bu şirketlere güvendik? Bunları temel olarak hepsini en ince ayrıntısına kadar anlattım. Ve bu tarz şirketleri ciddi anlamda bir kar realizasyonu görmek istiyorsanız bundan dört ay sonrasını, beş ay sonrasını tekrar bu videolara gelip bakacaksınız ve bu şirketin aslında iki buçuk T L'lerden üç T L'lerde görmek hayal gibi olabilme durumu var. Tabii ki kötü bir kap haberi gelmemesi gerekiyor. O yüzden bunlar çok önemlidir. Bakın burada portföyümü paylaşmışım. Burada e, maliyetim kaç T L'dir hala içinde yazıyor değerli dostlar. Ve genel itibariyle e, G S D Holding ile ilgili neler söylemişiz e, bu sayfada bulabilirsiniz. Şimdi biz sitemize gelelim değerli dostlar. Sitemize geldiğimizde hemen şöyle bir veri güncellemesini yapalım. Herhangi bir sıkıntı yaşamayalım. Hemen şuraya gelelim. Evet. Şimdi G S D Holding'e baktığımızda indirgenmiş nakit akım yöntemine göre hissenin olması gereken hedef fiyatı on üç T L'ymiş. E hisse kaç T L'de? üç yetmiş sekiz seviyesinde. üç yetmiş kaçtır? Hemen şöyle bir bakalım. Evet, üç yetmiş sekiz seviyesinde e, yer alıyor. Burada öz e, sermaye karlılık oranına baktığımızda yüzde yirmi bir seviyesinde ideal bir şekilde, e, yani ideal bir şekilde değil aslında ama şirkete göre e, bir ivme olduğunu görebiliyoruz burada. Bu da bizim için önemlidir. Yani şirket toparlandığını görebiliyor burada. Bize gösteriyor açıkçası. Genel itibariyle öz sermaye karlılığına göre e, hissenin olması gereken hedef fiyatı on üç on dört T L seviyesindedir. E, F K'ya göre on iki T L'dir. Temettü kapitalizasyon yöntemine göre aslında bu beş T L'dir değerli dostlar. E, O, o yüzden buna dikkat etmek gerekiyor. Piyasa değeri bölü defter değerine göre hisse on bir T L, beş yöntemin ortalaması on bir T L. Ben bura teknik bazlı olarak baktığımda aslında benim için teknik olarak, yani bu şirket şu an elimdedir ya, buradaki seviyelere göre takip edeceğim bu on iki aylık süre zarfı içerisindedir. Bu program değerli dostlar on iki aylık sonrasını işaret ediyor. Yani genel itibariyle baktığımızda bize temettü verimi e, göre sıralandığında ya da yeni hisse girişi yaptığımızda burada genel itibariyle on iki yıl, on iki ay sonra bize neler olması gerekiyor? Bu hissenin olması gereken hedef fiyatı karlılık bu şekilde gelir ise ne kaç T L seviyesine gidebilir? Bunlarla ilgili bize öngörüde bulunur. Tabii yeni bilançolar geldikçe buradaki rakamlar tamamen değişecektir. Mesela burada Teknosa e, örnek diyorum. Mesela burada temettü kapitülasyon yöntemine göre e, burada altı T L'ymiş, burada beş T L'ymiş, burada sekiz T L'ymiş. Örnek diyorum burada yirmi beş T L yazıyor. Genel itibariyle iskonto oranı var mı yok mu? E, bu bilanço üçüncü çeyrek bilançoları geldikten sonra teker teker bunlar hepsi güncellenecek ve aslında üçüncü bilançolar bizim için çok önemlidir. Kesinlikle ama kesinlikle bizi mutlaka ama mutlaka takip etmeniz gerekiyor ki çünkü biz orada beğendiğimiz şirketleri biz ne yapıyoruz? Burada paylaşıyoruz. Ama dediğim gibi sadece biz otuz şirketlerini paylaşacağız. Şimdi genel itibariyle baktığımızda hala yüzde iki yüz oranında iskontomuz var. Hmm, tamam. Şimdi benim bu şirketi almam için yeterli bir sebep miydi? Evet. Peki buradaki seviyelerdeyken üç T L seviyesindeyken, tamam mı? Şuradaki seviyedeyken bakın yüzde otuz altı gitmiş. Burayı peki neden e, şey yapmışım? üç T L seviyesinde neden böyle bir hareket yapmışım? Çünkü ben buraya ilk paylaştığımda katılda buradaki seviyeden paylaştık. Ve hatta sizlere de paylaştık. Bakın dedim ki burada omuz baş omuz formasyonu var. Bu omuz baş omuz formasyonu teknik hedefi buradaki rakamlardır. Şuradaki rakamlar yani dört T L seviyesidir. Bu dört T L seviyesi hemen hemen gerçekleşti. üç doksan seviyesi. Şimdi artık uzun vadede anladık ki bu şirket iskontoludur. Yani şimdi kısa vade için geçiyorum. Şimdi kısa vadede her şirket olduğu gibi bu şirket de düzeltmeler yapacaktır. E, bu şirket de satış baskısıyla karşı karşıya gelecektir. Bunlar kesinlikle yarın öbürsü gün e, bodozlama bir şekilde atlayıp bir haftada kar edeceğini düşünür ise ciddi anlamda yanılırsın. Burası senin için değildir. Bu video senin için değildir. O yüzden uzun vadede hani diyorlar ya hocam uzun vadede hangi şirketler iyidir? Bunlar bizim için önemli olması gerekiyor. Borsada para kazanmak istiyorsan bundan beş ay sonrasını düşünmen gerekiyor. En azından bir şirkette, iyi bir şirkette, geleceği olan, iskonto oranı yüksek olan şirketlerde en azından beş ay altı ay boyunca beklemen gerekiyor. Beklemezsen senin borsada para kazanma durumun söz konusu değildir. Olamaz da. Onu sana açık bir şekilde söyleyeyim. Şimdi biz dedik ya bu kanal halkın kanalıdır. Biz de elimizden gelen şeyi, biz eğer bir bilgi birikimimiz varsa bunu sizlere aktarıyoruz. Mesela bazen videoların altında çok güzel yorumlar geliyor, çok güzel bilinçlendirmeler geliyor. Biz de faydalanıyoruz. O yüzden böyle bilgimizi paylaşacağız. Zekatını vereceğiz hepimiz. Siz de vereceksiniz, ben de vereceğim. Şimdi uzun vade için taşınılacak en güzel seviye beş seksen. E şimdi hocam yani iskonto oranı on bir T L dediniz, on T L dediniz hani. Ya şimdi e, illaki oraya gidecek diye bir şey yok. Her zaman bazı şirketler ucuz kalıyor. Ucuz kalmaya devam ediyor. Neden diyecek olursan çünkü o kadar kar açıklıyor ki, o kadar güzel e, çalışıyor ki. Yani onu e, pahalı yapamıyorsunuz. Onu pahalı yapabilmeniz için ciddi anlamda herkesin akın etmesi gerekiyor. Ama maalesef insanlar bunu bilinçsiz olduğu için bazı şirketler hep ucuzdur. Örnek diyorum S N ve N A T. Yani şuradaki karlılık hissenin olması gereken hedef fiyatı yüz elli T L, iki yüz T L. Anlatabiliyor muyum? Ya tabii bunlar bir yıl sonra alacak rakamlardır. Biz gereken yerlerde, gereken şeylerde otuz T L'den, kırk T L'den olması gereken her şeyi zamanında söylemişiz. Genel itibariyle hisse şu an yüzde yetmiş, yüzde altmış e, gitmesine rağmen. Şimdi genel itibariyle konumuz G S D Holding. Dediğimiz gibi değerli dostlar, şimdi kısa vadede eğer teknik olarak konuşur isek değerli dostlar, üç yirmi yedi bizim için en güçlü destek noktasıdır. Ben, ya hocam ben zaten ben hangi hisseyi alayım tarzında sana soru sormam. Benim haddime değil. Ama sen bu şirketi alır mısın dediğinde zaten aldığımı size söylemişim. Zaten ekran görüntümü atmışım. Diyorum ki üç yirmi yedi seviyesinde görürsem babamı tanımam. Karlılık bu şekilde gelmeye devam ederse bilemezsin. Belki yarın öbürsü gün bir bomba atılır gemisine. beş tane gemisinin üçü gider, Allah korusun. Allah göstermesin. Yani bu şirket ne olacak? Anlatabiliyor muyum? Yani mecburen buradaki bütün e, teknik hedefimiz, temel hedefimiz geçersiz olacak. Yarın öbürsü gün kötü bir kap haberi atılır ise buradaki vermiş olduğumuz hiçbir şey gerçekleşemez. Bunu bilmek gerekiyor. Yani bunları özellikle her videoda söylüyorum ki yarın öbürsü gün e hocam bak sen dedin de bak olmadı, olmasın diye. Biz her zaman her şeyin en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Tamam mı? Olumlusunu da söyleyeceğiz, olumsuzunu da söyleyeceğiz. Bunlar olması gerekiyor. Çünkü adam buradaki rakamı görünce hemen bodozlama atıyor ama burada da aynı şeyi yazmışım. Buraya geldiğini görmüyor adam. Buraya gelebileceğini bilmiyor. Şimdi ben burada alsam bu ise buraya gelse yine korkmam. Tamam mı? Burada mecburen maliyetimi düşürmem gerekiyor. Düşürmen gerekiyor. Düşürmezsen olmaz. Bak totalde baktığımızda şöyle bir aylık süre zarfı içerisinde yüzde otuzluk bir iskonto olduğunu görebiliyoruz. Bu iskontoyu hazmetmesi gerekiyor. Böyle sindirmesi gerekiyor. Sindirdikten sonra özellikle bu bedelsiz e, sermayesi onaylandıktan sonra ve bölündükten sonra bu şirketi e, açık bir şekilde en azından bir yüzde yüz iskonto oranı bekliyor. Tabii bu ne zaman? Bu uzun vadede gerçekleşecek rakamlardır. Bu tarz şirketleri görünce aklıma Aksen geliyor. yedi elliden almış olduğum Aksen şu an on altı buçuk seviyesinde.
Bu, bu şirketler özel gayrimenkulü, özel gayrimenkulü gördüğümde aslında yine Aksan geliyor aklıma. Yani bu tarz şirketler uzun vadede olması gerekiyor. Açıkçası videolarımıza baktığınızda, geçmişe dönüp baktığımızda ne kadar güzel videolar çektiğimizi teker teker anlayacaksınız. Ama ne zaman? beş ay sonra, altı ay sonra. Şimdi bir diğer hissemiz Arsan. Şimdi Arsan Tekstil, herkes Arsan Tekstil diyor ama Arsan Tekstil işi yapıyor ama sadece tekstil işiyle uğraşmıyor değerli dostlar. Biz ne dedik efendim? E, iki tane şirket, on bir tane de iş kolu. on bir tane iş kolu demek ciddi anlamda bir şey demektir değerli dostlar. O yüzden bunları bilmek gerekiyor. Şimdi orta ve uzun vadede Arsan'ın şöyle bir görüntüsü var. Ama ondan öncesine neye bakmak gerekiyor? Hemen şöyle bir bilançosuna bakmak gerekiyor. Bir bilmek gerekiyor. Şimdi dostlar, şimdi e, net dönem karına baktığımızda iki yüz yetmiş bir milyon net dönem karını açıkladığını görebiliyoruz. Burada ödenmiş sermayesine bakıyoruz. Sermayesi iki yüz milyon. E, sermayesinin üstünde bir kar açıkladığını görebiliyoruz. Açıkçası bu hala yüzde elli iskontolu demek. Tamam mı? Öz kaynaklarına bakıyoruz. Öz kaynakları güzel ama buradaki üçüncü çeyrek bilançosu bizim için çok önemlidir. O yüzden üçüncü çeyrekte bu bilanço gelmeye devam ederse artık anlayacağız ki bu şirketlerde her şey işler yolundadır. Ondan öncesine geldiğimizde G S D Holding'de vermiş olduğumuz tüyo bunda da geçerlidir. Şimdi burada da öz kaynak karlılığı süreklilik bir şekilde artıyor. Ne dedik efendim? Öz kaynak karlılığı geçmiş dönemlere baktığınızda en azından bir on yıllık veri getirdiğinizde ya da beş yıllık veri getirdiğinizde veyahut üç yıllık bir veri getirdiğinizde öz kaynak karlılığı süreklilik bir şekilde artıyorsa bu şirkette işler değiştiğini görebiliyoruz. Şimdi benim burada aslında takıldığım tek bir nokta var. F D F A V O K'un on altı T L olması. Yani on altı seviyelerde olması. F D F A V O K'un F K'dan düşük olmasını gördüğüm her şirkette zaten neredeyse e, tabii başlı başına bazı rasyolara daha bakıyoruz. Gözüm kapalı bir şekilde giriş yapıyorum. Yani benim için çok önemli şeyler olmuyor. Yani tabii sektörüne bakacaksın, iskonto oranına bakacaksın. E, şimdi bu şirketin üzerinde bir baskı olduğunu hep beraber görüyoruz. Ye vermezler böyle kolay kolay. Ona da şimdi geleceğiz. Şimdi bunun sayfasına girdiğimizde efendim, şimdi hemen şöyle hizmet bölümüne girdiğimizde burada baktığımızda burada sadece ama sadece tekstil yapmadığını görüyoruz. Bu şirketin aynı zamanda hem enerji, hem inşaat, hem turizm, hem finans, hem pazarlama, hem de tekstil işiyle uğraştığını görebiliyoruz. Ve genel itibariyle büyümeye odaklı bir şirket olduğunu da görebiliyoruz. Yani sadece tekstil deyip geçme, bir hisseden daha fazla bir hisse olarak karşımıza çıkıyor. Genel itibariyle buraya sitesine girin, başkanın mesajını okuyun, hizmetlere girin, yatırımcı ilişkilerine girin. Burada e, kap olan K A P haberlerini okuyun. Ondan sonra beş yıllık özel durum açıklamasını teker teker hepsini açıklamasını bir okursanız sizin için faydalıdır. Şimdi hemen bir programımıza gelelim, dönelim. Tabii tekrar belirtiyorum. Bunlar beş aylık veriler değildir. on iki ay sonunda olması gereken ederiyle alakalı bazı e, rasyoları bizlere gösteriyor. Şimdi genel itibariyle baktığımızda efendim ben bunu en dibe çekiyorum ki ortalamayı tam olarak düşüreyim. Şimdi olması gereken hedef fiyatı bize beş ortalaması dokuz T L'ymiş. Tamam mı? Yani bu şirket hala yüzde yüz yirmi beşin oranında iskontolu olarak karşımıza çıkıyor uzun vade için. Karlılık bu şekilde gelmeye devam ederse, karlılık bu şekilde gelmeye devam etmez ise maalesef e, buradaki rakamlarda biraz sıkıntılı olacaktır. Şimdi genel itibariyle baktığımızda değerli dostlar şöyle. Zaten burada bir kırmıştı. Buranın üzerinde olduğu sürece bizim için teknik olarak da olumluydu. Ama bu son satışla beraber, endeks satışıyla beraber ise bir satıcı baskısıyla karşı karşıya geldi. Şimdi biz böyle bir grafik çizdik. Uzun vadede gelebilecek bütün seviyeler, yani buraya gelir mi? Yani emin olun ki endeksin böyle iki bin seviyesinin altına düşmesi gerekiyor ki bu hisseyi üç T L seviyesinde, üç otuz T L seviyesinde görebilelim. Genel itibariyle değerli dostlar grafiksel olarak durduğu yerleri bilmek gerekiyor. O da şuradaki seviyeler. Yani sudan ucuz dediğimiz seviyeler burası. üç yetmiş sekiz seviyesi bizim için önemli. Nedir efendim? Önemli bir destek noktasıdır. Aynı şekilde direnç noktası şurası dört yirmi iki seviyesi bizim için direnç noktasıdır. Yani ben açıkçası bayramdan sonra buradaki rakamları çok rahat bir şekilde geçeceğini düşünüyorum. Ekstradan da dört doksan seviyesi. Sen bunu dört doksan alma. Kaç al? Hemen şöyle bir yatay bir çizgi çekelim. Şöyle. Evet. dört altmış seviyesine gidebilecek bir yolculuğu hala mevcuttur değerli dostlar. Bu da yüzde kaç iskontoludur? Hemen şöyle bir bakalım. Zaten yüzde yüz yirmi iskontolu olduğunu görebiliyoruz. Bu da yüzde on altı kısa vadede bize kazanç sağlayabilme durumu söz konusu olabilir. Bir de şöyle bir şey var değerli dostlar. Yani buradaki kanalı eninde sonunda katlamaya çalışacaktır. Karlılık bu şekilde gelir ise. Şimdi yüzde yüz yirmi beşlik iskonto nereden geliyor biliyor musunuz? Şimdi onun altyapısını yapıyor. Şimdi bir şirketin temeli, bir inşaatın temeli olmaz ise maalesef ne yaparsa yapsın e, eninde sonunda çökecektir. Şimdi altyapıyı çok sağlam bir şekilde yapmaya çalışıyor. Bu altyapıyı sağlamaya çalıştıktan sonra, yani buraları tamamıyla doldurduktan sonra, yani biz bir yıl sonra diyoruz ki bu şirketin olması gereken ederi yedi altmış T L seviyesi olarak karşımıza çıkıyor. Ve aslında yine aynı şekilde dediğimiz gibi iskonto oranı tamamıyla buradaki seviyelerdir. Yani bir yıllık sonunda hissenin olması gereken hedef fiyatı yedi altı T L seviyeler olarak karşımıza çıkıyor. Valla kusura bakma.
Baba evlada bu fiyatı vermez. Yani bir yıl bekleyeceksin, yüz milyarını iki yüz elli milyar, üç yüz milyar yapacaksın. Vallahi kim kim yapar bilmiyorum. Ha, genel itibariyle belki de daha fazla yapacaktır. Hani iskonto altyapısı var. Karlılık bu şekilde gelmeye devam etsin yeter ki. Genel itibariyle bu iki şirket uzun vadede bence takip listesine alınmak gerekiyor. Ama kesinlikle yatırım yapın demiyorum. Çünkü endeksle ilgili düşüncelerimizi söyledik. Genel itibariyle gelecek cuma günü de perşembe günü de endeks satışı yiyebileceğimiz bir gün önemlidir. Yarın öbürsü gün endeks iyi olabilir, toparlanabilir, hareketine devam edebilme durumu olabilir ama e, endeksle ilgili tekrardan bir video çekebilirim. Özellikle perşembe günü e, nakitinizi kesinlikle bitirmemenizi tavsiye ediyor muyum? Benim şahsi fikrim olarak değerlendirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun ama genel itibariyle şöyle de bir şey söyleyeyim. Size de bu da ekstradan uzun vade için çok önemli e, bir göstergedir. Şimdi değerli dostlar, şöyle yapalım. Evet, burada yataya bağladıkça fiyatımız yükselmeye çalışıyor. İndikatörümüz yükselmeye çalışıyor. Yani ne diyor efendim? İstediği kadar buralarda dursun, altı ay sonra bu şirketi buradaki seviyelerde göremezsin diyorlar. E tabii bunlar yatırım tavsiyesi olarak algılanmaması gerekiyor. Kademeli bir şekilde alım yapılır ise sizin için daha faydalı olabilir diyorlar analistler. Ben demiyorum. O yüzden söyleyeyim. Bu şirketleri de iki tane, bu iki tane şirketi de daha önce de zamanında ilgili yerlerde ilgili cümlelerle kullandık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videoyu beğenmeyi kesinlikle unutma. Takip etmeleriniz varsa takip etmeyi de unutmasınlar. Yarın öbür gün güzel bilançolar gelecek. Belki bunlardan kat ve kat daha güzel bilançolar gelecek. Keza geleceğini düşünüyorum. O yüzden bizi takip etmeyi unutmayın değerli dostlar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.